Bunlardan birkaçını yapıyorsan kusura bakma, pisliğin tekisin. Arkadaş buluşmasında veya misafirlikte telefonuna gelen aramayı direkt hoparlöre almak. O anki muhabbeti kesip herkesi zorla dinleyici yapmak. Ya da aramayı açıp ortamı terk etmeden dakikalarca konuşarak herkesi esir almak. Markette almaktan vazgeçtiğin ürünü başka rafa bırakmak. Toplu taşımada yan koltuğa çanta koymak. Yere düşen çöpü küçük olduğu için almamak. Asansörde önce inenleri beklemeden içeri atlamak. A T M'de arkana bakmadan uzun işlem yapmak. Arabayı kaldırıma park etmek. Yere tükürmek. Sigara izmaritini yere atmak. Sinyalsiz şerit değiştirmek. Kapıyı arkandan gelene tutmamak. Toplu taşımada kapının önünü kapatmak. Bahşiş bırakmamayı alışkanlık haline getirmek. Bunlar küçük gibi görünür ama seni sen yapan şey kimsenin fark etmediği o küçük davranışlar. İşte gerçek karakter orada ortaya çıkar. Küçük detaylarda ne yaptığın seni anlatır. Ve unutma, herkes seni dikkatle izliyor. O küçük anlarda kaybettiğin saygıyı geri alamazsın.